Bugün Florida için tarihi bir gün dostlar. Eğlencenin başkenti Orlando'da yepyeni bir dönem başlıyor. Çünkü EpicUniverse kapılarını açıyor. Burası sadece yeni bir temapark değil, çocukluk hayallerimizin gerçeğe dönüştüğü yer. seksenler doksanlar çocukları burada mı? Hatırlıyor musunuz o ilk Mario oyunlarını? Piksel piksel grafiklerle elimizde N E S kolu tüplü televizyon karşısında saatlerce oynadığımız o günleri. Mario dünyasına bir kere girdik mi kolay kolay çıkamazdık. Ve tabii ki bir efsane daha vardı. DonkeyKong. Varilin içinden çıkan muz delisi goril. İşte o piksel piksel kahramanlar Epic Universe'te karşımıza gerçek boyutlarıyla çıkıyor. SuperNintendoWorld sonunda Orlando'da. Ama sadece bu kadar da değil. Universal bu parkta çıtayı bambaşka bir seviyeye taşıyor. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'den Universal'ın karanlık evrenine kadar birçok çizgi karakter bu parkta seni bekliyor. E tabi bir de olmazsa olmaz Harry Potter büyücülük dünyasının yepyeni bir bölümü de var. Yani valizlerinizi hazırlayın. EpicUniverse sizi geçmişe ışınlamaya hazırlanıyor. Ne diyelim? Alın size Florida'ya gelmek için bir neden daha.